Sıfırları birbirinden farklı pozitif tam sayılar olan üçüncü dereceden px polinomunun her bir sıfırı kendisinden bir küçük olanın iki katına eşittir. Baş katsayısı en küçük sıfırına eşit olan px polinomu için p bir çarpı p üç küçük sıfır olduğuna göre bu polinomun sabit terimi kaçtır? Yani p sıfırı soruyor bize en baştan, onu belirtelim. Şimdi öncelikle her bir sıfırı kendisinden bir küçük olanın iki katına eşitmiş. Yani px ok işaretiyle sıfırlarını tek tek yazacağım. A, diğer sıfırı iki a, diğer sıfırı dört a. Değil mi? Evet. üç sıfır da bunlar. A, iki A, dört A. Şimdi baş katsayı da en küçük sıfırına yani A'ya eşit. O zaman hemen yazıyorum polinomu klasik bir şekilde. A çarpı baş katsayı A, x eksi A, x eksi iki A, x eksi dört A. Değil mi? Çarpım şeklinde tabii ki bunlar. Evet. Şimdi P bir çarpı P üç küçüktür sıfır. Ben x eşittir bir, x eşittir üçü burada yerine yazarım fakat çok uğraşmış olurum. O yüzden grafik çizeceğim. Grafik böyle sorularda, özellikle polinom sorularında hayat kurtarıyor. Bakın göreceksiniz. Ben şöyle yavaştan grafik çiziyorum. Şurası orijin. Şurası A olsun pozitif olduğu için. Şurası iki A olsun. Şurası dört A olsun. Şimdi birbirinden farklı üç kökü olan polinomlar şu şekilde davranır. İki şekilde davranır. Birisi şöyle. Birisi de şöyle. Aynen. Baş katsayım pozitifse bu şekilde, negatifse bu şekilde davranıyordu. Bunu unutmayın. Bu çok önemli bir bilgi bu arada. Ee, gerçekten hayat kurtarıyor. O yüzden şu şekilde çizmeye çalışacağım. Kökleriyle beraber. Şöyle, şöyle olacak. Bunun sebebini gerekirse başka videolarda konuşuruz. Şu an için önemli değil. Şimdi e, A pozitif tam sayı değil mi? Buna değerler vereceğim. E, bir ile üçün e, çarpımının negatif olduğu durumu bulacağım. A'ya zaten sıfır veremem. A'ya bir versem bir sıfır olur. Burada onu aramıyoruz. E, P bir sıfır olmamalı. A'ya iki, iki vererek başlıyorum. iki, dört, sekiz. Şimdi burada bakalım oluyor mu? bir şurada kalıyor. üç burada kalıyor. Şöyle çekiyorum. Evet, üç pozitif, bir negatif bir sayı. Çarpımları negatif olacak. Bize bizden istediği gibi. E peki diyebilirsiniz başka sayılarla da olabilir mi? Olamaz. E, mesela dört verelim. üç de veremiyoruz. üçün sıfır olmasını istemediğimiz için. dört verelim. dört verdiğimiz zaman bir ile üç hep e, bunların solunda kalmış oluyor. Ve çarpımları hep pozitif oluyor. Çünkü x de negatif oluyor her zaman. Dolayısıyla e, a eşittir iki için sadece bu sağlanıyor. Dolayısıyla aslında polinomu oluşturduk. Px eşittir iki çarpı x eksi iki çarpı x eksi dört çarpı x eksi sekiz. Bizden P sıfır yani sabit terim istiyoruz. sıfır yerine koyuyorum. iki çarpı sıfır eksi iki eksi iki eksi dört eksi sekiz. Bunları çarpıyorum tek tek. Şunları artı yapabilirim. otuz iki çarpı iki altmış dört çarpı iki daha yüz yirmi sekiz. Fakat negatif olduğu için şurada cevap A şıkkı eksi yüz yirmi sekiz olacak.